Merhaba arkadaşlar, videoyu biraz erken geldim çünkü konuşacak çok şey var.
I got the Hawkeye Medal.
Arkadaşlar, benim sizlerden birkaç tane isteğim var. Öncelikle kanala abone olup videoya like atmanız. Ve şimdi haklı haklı konuşacağım bu arada. Saat kaç? beş oluyor. Ben dört saattir size içerik çıkarabilmek için uğraşıyorum. Hep bir camper, bir Victor pusuyor bir yerlere. Hep ama her maç bir kere pusanı gördüm. Ve delirmek üzereyim. Bu videonun konusu abi Arap rakiplerimin lootlarıyla. Mesela ben bir yere atlayacağım abi. Orada Arap bu Arap veya Arap bayrağı mesela. İsminde Arapça ola, ismi Arapça olabilir, bayrağı Arapça olabilir. O iki koşulu sağlayan birisini bulduğum zaman onun lootlarıyla oynayacağım. Mesela el defli yazan birisini öldürdüm. Sallıyorum bu arada. El defli dedim de bu arada. Hiç bilmediğim bir kelime sallıyorum. Gerçek kelime çıkıyormuş da yani. Öldüreceğim. Onun lootlarıyla oynayacağım abi. Ve bu devam edebilecek böyle. Evet, o zaman arkadaşlar ben moda atlayayım bir. İlk başta çünkü silah toplamak serbest oluyor. Artık parmaklarım, ellerim ağrıyor. İşkence abi. Belki yani sizin sayenizde YouTube'u bırakabilirim yani. Ama şu bir tane kitlem var abi. O kitleyi kaybetmek istemiyorum. Her videomun altına gelip abi adamsın, böyle devam et, çok iyisin yazan kitle var ya. O kitlenin abi Allah helalini versin yani. Çok garip oldu da abi. O kitlenin Allah günahlarını silsin, günahlarını bana yazsın abi. O kitlenin günahlarını silsin, Allah bana yazsın. Harbi diyorum, öyle seviyorum. Aa ben niye bunu almıyorum? Ya ben niye şey paraşütü deniyorum ya? Paraşütüm var bir sürü. Çok iyi. Abi hemen bir kit dönmeliyim. Çıkacağım kit döndükten sonra. Yavaştan Arap aramaya başlayalım o zaman. Hadi abi sadece bayrak olsun ya. Bizim sorun değil.
Arabamızı bulduk. Çantalar ter. Abi ilk lootumuz idare eder. İlk lootumuz idare eder. Ben bomba çektim abi. Bomba çektim, adamı bombayı uçuracağım.
Ortaya açsın arkadaşlar. Ben buradan abi şu an şu ortanın loot'unu öyle bir dokunmak istiyorum ki. Bu Arap sanırım.
This ends now, Megatron. Prime still breathes. How tedious.
Tek bir şey yapacağım. O da şu olacak. A V M'nin mermisi. P doksanın mermisi. Ve kaç.
Kaykayın şeyini aldım abi. Kaykayla ilgili şeyler beleş geliyor sonuçta. Abi gidip şuradaki tüm güzel eşyalarımı bırakıp abi adamla fight'e gireceğim. Fight'e girmezsem ya öleceğim ya da öleceğim abi. Adam büyük ihtimal arkadan çıktı abi. Arkadan çıktı büyük ihtimal. Of abi of. Ah, ah ah ah. Ya abi. Ha motor. Abi kurtuldum. Motor sayesinde kurtuldum. Ellerim terlemeye başladı. Salonda değilim çünkü babam haber izliyor. Ellerim terlemeye başladı. Hop hadi ilerleyelim. Abi çok merak ettim. Abi bu Arap herhalde. Arap diye düşünüyorum.
A U G'u aldım. Abi Arap olduğuna inanıp düşünüyorum yani. Arap gibi. Abi. Kaynak kısıtlı ya bir de. Bol bol kitler topladık abi. Bol bol kitimiz de var. Alana girene kadar ben kit döner dururum. İşareti kaldırayım ben de bu arada. Abi bin metre var abi. Bir de alan kapanacak. E motor epey izlemiş ya. yüz kırkı buluyor. Arkadaşlar bıktım. Red Zone'da kafama düşsün çok sevinirim biliyor musun? Red Zone hadi gel vur beni. Red Zone. Red Zone neredesin Red Zone? Hadi beni bul. Vur beni, vur beni. Red Zone. Bak sözümü tutmuyorsun. Beni vurmadın bak. Allah'ım bir şeyler ters gidiyor Allah'ım. Aa aslında param da var ya. Ben bir Pochinki'ye gideyim. Belki orada Arap bulurum. Belki Megatron'un Arap sahibidir. Megatron sahibinin Arap'ın lootunu çekerim. Evet arkadaşlar, Japonca öğrenmem için Duolingo beni teşvik ediyor şu an. Gidiyorum. Bunlar Arap. Abi Arap bulduk.
Ya Megatron amına kodumun.